Selam arkadaşlar. Bugün birlikte geziye gidiyoruz. İzmir'e. Hadi kanka hayırlı olsun. Tamamdır. Tatlı oldu. Şimdi saat şu an 11'e yaklaşıyor ve bizim 11.30'da otobüsün geleceği yerde olmamız gerekiyor. Ben böyle bir çanta hazırladım. Bunun içinde kıyafetlerim falan var ve bir gün otelde kalacağımız için otelde kullanacağım şeyler var. Bunun içinde de otobüste kullanacağım şeyler var. Bunu da gezerken takarım diye düşündüğüm için aldım. Muhtemelen bunu da gezerken yanıma alacağım ama... Ve dün telefonumu boşalttım. Ağzına kadar doluydu, şakasız. Boşalttım. Çok mutluyum şu anda gerçekten. Arkadaşlar çıktık. <laughs> Bir sürü çanta var elimde şu an. Arabada devam edeceğim. Şimdi yola çıktık. Saat 22.46'ymış bu arada. Öyle otobüsü gideceği yere gidiyoruz biz de. Arkadaşlar otobüs geldi. Çantaları koyduk. Şimdi bineceğiz. Arkadaşlar bekliyoruz. Işık da çok kötü ama kapının yanındayız bu arada. Arkadaşlar <laughs> annem. Ve bu makyajsızlık şaka mı? Gidiyoruz. Arkadaşlar ben ayakkabılarımı çıkardım. <laughs> Annem dalga geçiyor. Ama yani.
İkinci dakika çünkü henüz.
<laughs> Ama duramam yani. Şimdi bir dinlenme tesisinde durduk. 15 dakikalık bir mola var. Lavaboya falan gideceğiz. Evet, biz uyuduk, uyandık. Bir köyde kahvaltı yapıyoruz şu an. Böyle serpme kahvaltı. Garip bir ortam.
Benim de öyle.
Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yaptık. Çıktık buradan. Böyle bir yerdi zaten. Böyle kendi halinde. <laughs> Çok da bir şey yiyemedim zaten. Sabahın saat kaçında?
7.30.
7.30'muş.
7.30, 7.30, 7.30.
Şimdi otobüse gideceğiz. Bakın. Kankam. Arkadaşlar makyaj yapacağım. Ay dur. Böyle. Güneş kremim de bitmişti bu arada. Böyle bir şeye koydum. Ekonomik.
Yağmurlu geldi ama
Arkadaşlar ben makyaj yaptım.
Tamam.
Saçıma da bigudi falan sarmıştım. Üstümü değiştirdim bu arada.
Konuştum ben onunla.
Pantolon giydim. Üstüme de bunu giydim.
Az önce.
İçimde bu vardı zaten. Takı falan taktım.
Evet tamam hadi görüşürüz.
Böyle. Şu anda Alaçatı'ya gidiyormuşuz. El sallayın, evet. <laughs> Ekip böyle. Annem. Bakın arkadaşlar, rüzgar gülü. Kocaman. Annemin oynadığı oyuna bakın. <laughs> Utanç duyuyor musun bu yüzden? Gurur mu duyuyorsun?
Evet.
Arkadaşlar şimdi indik. Şemsiyemiz valizde kalmış. Onları alacağız. Yağmur yağıyor. Gerçekten bayağı yağmur yağıyor. Sesimi duyuyor musunuz? Şemsiyemizi aldık.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. İnşallah paçalarım ıslanmaz bu arada. Yere değmiyor ama.
Gidiyor bu yağmur.
Emir'in bir tane şarkısı vardı. Yorgun uyuyor değirmenci baba.
Aloe veralara bak.
Vay canına. Tiki tak tiki tak dönüyor. Çabucak.
Ve son 10 yıldır burada daha çok göze batan noktalardan bir tanesi.
Rehberi dinliyoruz. Arkadaşlar şimdi bilgilendik. Şimdi şöyle bir merdivenden indik. Böyle bir yere geliyoruz. Alaçatı'dayız şu an. Rehberimiz şu. Onu takip ediyoruz. Beni takip edin sevgili heyet. Şurası yazın mükemmel bir yerdir diye hayal ediyorum.
Bak gratis var.
Şu an çoğu yer kapalı zaten. Yazın canlı olan yerlermiş. Kafeler falan açık bazı sadece. Aa, kedi çok tatlı. Şöyle bir yer dikkatimi çekti şu anda. Çok tatlılar. Şunu çok beğendim şunu. Neyse bu arada sokağa bakın. Biz böyle kendi kendimize takılıyoruz şu anda. Sürüden ayrıldık. Zaten serbest zamanımız var. Bir 40 dakika. Böyle kapılar şeyler falan işte. Oha bakın. Siz de görün işte.
Siz
Asmalı. <laughs> Asmalıymış. Bir de bir tane köpkemiz var. Tasması var.
bizimle geziyor. Bizimle geziyor.
<laughs> Evet.
Eşlik ediyor bize.
<laughs> Gerçekten buraya gelene kadar buradaydı, yanımızdaydı hep.
Koruma olarak.
Bakın çok tatlı. Berkay, videomda çıkmak ister misin? El salla o zaman. <laughs>
8'de açıyorum, 5'te kapat.
İzmir bomba aldık.
Çanta isteyeceğiz ama. Meşhur bir kağıt ver.
Meşhurmuş. <laughs> Tamamdır. Ama içindeki çikolata erimemiş. Yeteri kadar ısıtmadılar. Arkadaşlar şimdi biz az önce bir tane kafeye girdik. Orada tuvalete falan girdik. Bu detayı ne yapacaksınız bilmiyorum ama sonra annem bir tane soda almış. 125 lira vermiş bir adet sodaya. Neyse. Bu bilgiyi de hiçbir şey yapmayacaksınız. Arkadaşlar az önce bir an kaybolduk. Sonra haritadan
Ver bak magnet.
buluşacağımız yerin konumunu yazarak tekrardan bulduk yolu. Magnet bakacağız. Otobüste güzel güzel şekillendirdiğim saçlarım cadı gibi. Bu arada değirmenlerin orada annemi fotoğraf çektim sadece. Ben çekinmedim çünkü korkunç yani. Değirmen kocaman ve biz küçücük görünüyorduk.
Tercih etmedim. Şu an böyle yürüyoruz bir yoldan. Otobüse doğru. Geldiğimiz yolu yürüyoruz bu arada. Buradan gelmiştik zaten.
Evet.
Otobüs de şuralarda bir yerlerdedir işte, bekliyor bizi. Aa, flamingolaları görüyor musunuz? Flamingolalar. Bir dakika. Gördünüz mü? Çok tatlılar.
Göremediler. Sorarlar.
Bakın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bazı ormanlar yanmış. Burasının rüzgarlı bir yer olmasına bağlıymış bu da. Biraz bilgi. Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Saçlarım yağmurda ıslandığı için artık kıvırcık bir insanım. Şimdi arkadaşlar müzik kapanmışken tekrardan konuşmak istedim. Anlaşılmadıysa tekrar söyleyeceğim çünkü saçlarım karman çorman oldu. Düzleştirmiştim ben. Islandığı için bozuldu. Kerküklerimi bir gri ile tekrardan düzelttim. Şu an nereye gidiyoruz bilmiyorum. Şirince var bir rotada. Efes var. Şu an Efes'e gidiyor olabiliriz. Bir fikrim yok. Şirince'ye çünkü en son gideceğiz. Yarın da Mandela Festivali var. Ve bu akşam otelde kalacağız. Ne düşünüyorsun anne?
Güzel.
Güzel. Ve bu akşam koltukta uyumayacağım için çok mutluyum gerçekten. Otelde yatakta uyuyacağım için.
Aa, güneş, güneş, güneş. Bak.
Ha evet, bir de yağmur yağıyor ve artık hava açtı. Bu bizi mutlu ediyor. Çünkü yağmurda gezmek hiç eğlenceli değil. Neredeyse hiçbir şey anlamadık yani. Umarım yarın da magnet bulabiliriz bu arada. Bugün magnet almadık çünkü. Neyse. Bu kadar.
Öyle bir bilgi mi vermiştin?
Bilmiyorum ki. Verdim şu an. Arkadaşlar şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne geliyormuşuz bu arada. Az önce Efes Antik Kenti'nin önünden geçtik. Oranın birazcık daha böyle yukarısındaymış zaten, dağ tarzı, dağ gibi bir yerlerin içinden tırmanıyoruz şu anda. Oraya gideceğiz. Sonra dönüşte de Efes'e uğrayacakmışız. Uğramak. Orada bir 3 saat maksimum dedi. Minimum 1,5 saat dedi rehber. Bakacağız. Arkadaşlar şimdi Meryem Ana Kilisesi'nin oraya doğru giderken bir yere girdik. Şuraya bakın. Tamamdır. Tamamdır. Burada bir sürü buralarla ilgili şeyler satılıyor.
Hepsi haç.
Bakın. Evet, İsa var. Bakın böyle resimler, şeyler hep. Arkadaşlar böyle bir yer bulduk ve <laughs> millet içeri. Yüzük. Ay yüzük ne alaka? Bilezik, küpe, euro var. Euro mu? Neyse artık o. Evet, ondan da varmış. Paralar böyle.
Dolar var.
Böyle atmışlar.
Atmışlar.
İnançlar, değişik inanışlar yani. Bir de şurada da bir tane şöyle bir şey var. Her yerde heykeller, şeyler, sanatsal. Bir de arkadaşlar şöyle bir kuyu gibi bir yer var. Ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Rehber gelip... Water ne? Su sarnıcıymış.
Gibi, evet.
Aa, bu buradan su gidiyor o zaman. Kız gitmiyor.
Önceden su sarnıcıymış. Bak şurada da şeyler var.
Oha, korkunç. Çok korkunç görünüyor. Buraya düşsem ne olur? Ve arkadaşlar biz bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyorduk. Annem üstüne mont bile almadı. Meryem Ana heykeliymiş. Buyurun. <laughs> Neyse, az önce bilgilendik yine burasıyla ilgili. Katolik Hristiyanlar, Ortodoks Hristiyanlar hakkında. Arkadaşlar bakın.
Görürse sıkıntı olabilir.
Görse beni dövebilir ama neyse. Böyle arkadaşlar. İçeriği çekmek yasakmış. Daha sonrasını çekemeyeceğim. Saygıdan. Saygı duyuyorum, tamam. Okey olabilir yani. Bir de şöyle bir bilgilendirme kısmı var. Biz bu kısmı ile ilgileniyoruz. <laughs> Mum yakmışlar bakın. Burada da böyle bir alan. Yine haçlı her şey. Mumu yakmışlar. Hadi kanka hayırlı olsun. Hala yanıyor. Ay bu ne kız? Oh, iç iç. Şifalandı. Arkadaşlar bu da kaynak suyuymuş. Şifalı suymuş. Buradan da aynı bizim gibi Hristiyanlar da abdest alıyorlar. Şuraya bakın. Çaput bağlama şeyleri varmış böyle inançsal. Böyle buradan buraya kadar. Ve bakın mesela bir tanesinin üstündekini. Kurdelelere, peçetelere, yapraklara her şey yazmışlar. Bu ne? Maskeye bile yazmışlar. Gözlük kabı.
Şurada bir yerde Türkçe yazıyordu.
Şurada en başta yazıyor.
Ha, burada burada. Diyor ki Kıbrıs'ta bir şeyler bir şeyler diyor, sonra affet beni bir şeyler diyor.
Evet bak şurada da bir tane yazıyor. Burada da bu arada arkadaşlar şu sarnıç dediğim yerde vaftiz falan yapılıyormuş. Onu söylemeyi unuttum. Rehber sonradan anlatmıştı. Şimdi arkadaşlar otobüse bindik tekrardan. Yol üstünde önünden geçtiğimiz Efes'e gideceğiz. Orada duracağız. Meryem Ana'nın evini çekemedim. Orada yasak olduğu için. Yine de çekebilirdim aslında ama orada hem görevli bir adam vardı hem kameralar vardı. Hem de yani ben anlatayım size. İçeride bir tane onun yüzünün olduğu bir resim vardı ama duvara çizilmiş. Etrafını böyle cam çerçevelemişlerdi. Sonra bir sürü kolyeler vardı. Böyle papa bir şeylerden kalma bir şeyler.
Etmiş.
He, Meryem Ana'ya hediye etmiş. Zaten çok küçük bir yerdi. Gizlenmek için ve kolay bulunmamak için. Küçük tek odalı bir ev. İçeride mum falan yakılıyordu. Dışarıda da yakılıyordu zaten. Öyle. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Şimdi Efes'in öncesinde bir tane...
Evet. Maalesef yani almıyor maalesef öyle şeyler. Orası sonradan eklendiği için eller daha çabuk da
Şimdi Efes'ten önce bir tane daha Meryem Ana heykeli vardı. Onun oraya gideceğiz fotoğraf çekilmek için. Tekrardan bigudi taktım bu arada. Kerkülerim ıslanınca korkunç görünüyor çünkü. Efendim. Arkadaşlar sırf şununla fotoğraf çekilmek için durduk. Arkadaşlar şimdi açlıktan bir şeyler yiyorum. Efes'in girişindeki turnike şeylerini hallettik.
Ama iki tanesini siz daha çoksunuz.
Efes'teyiz.
Gündüz kullanabiliyorlar tabii.
Bakın güneş saati.
Yani gece kullanamıyorlar yani mutlaka. Ama sonra arkasından bunu Evangelistler geldi. Şöyle anlatmak gerekirse. Burada yani o yani bunun bir tanesi zehirlerken aynı zehir öbür taraftan da iyileştiriyor. İşte panzehiri, işte Sağlık Bakanlığı'nın logosu buradan geliyor.
İyileştiriyor.
Yani bize özgü bir şey değil.
Şimdi birinci sınıf şey yolundayız. Birinci sınıf insanların yaşadığı yer. Bir de anlatabilsem keşke. Arkadaşlar şimdi şuraya koyarım. Bu Nike'ın tarihi simgesiymiş. Zafer tanrısı olarak o zamanki ismi de Nike'mış zaten. Bunu unutmadan anlatmak istedim.
Elinde tüy var.
Size de bilgisini vermek istedim. Elindeki tüy ve o defne yaprağı tacı mı? Onlar da güç ve özgürlüğü temsil ediyormuş.
Ve özgürlüğü.
Bu kadar. Arkadaşlar bakın. Çon çin çon.
Halı gibi ve o dönemlerdeki yürüme halısı burası.
Elle şekil verdikleri mozaiklere bakın.
Yani
Tek tek.
Üst kesimin kaldığı ve
bugünkü ünlülerin kullanmış olduğu
Ve bunlar da villalar.
sadece onların girebildiği.
Nasıl?
kırmızı halı var ya, işte bunların o.
Hepsi de havuzluymuş.
Gördünüz mü?
Caddeyi de söyle ama.
Aradaki sınıf farkını anlayın buradan işte.
Evet. Birinci sınıfında birinci sınıfı insanlar yürüyebiliyormuş sadece. Eksi birinci sınıf. <laughs> Arkadaşlar sonunda o herkesin gelip fotoğraf çekildiği yer. Celsus Kütüphanesi. Böyle bir yermiş. Bakın yine heykel. Buranın içindeyiz şu an. Tuğla. İçi tuğlaymış. Böyle yerler ıslak. Yabancılar yine. Arkadaşlar bu şeyler mermer olduğu için şunlar telefonun arkasındaki vakum buraya yapıştı. Tebrik ettim.
Şimdi şöyle,
Tiyatroya giremiyoruz restorasyon olduğu için.
bunun içerisinde tabii ki oturma yerlerinde şu anda o kazı çalışmaları çarşaf gibi.
Sonuna geldik artık. Şuralarda da mezarlar var. Oradan çıktık şimdi ve önünde şöyle magnet satan yerler vardı. İki tane böyle magnet aldım. Bir tanesi böyle Efesli. Orada öğrendik bunu da. Bir tane de böyle aldım. Şimdi otobüse geldik tekrardan. Keşke yemek yiyecek olsaydık ama sanırım Şirince'ye geçeceğiz. Ama çok açım. Arkadaşlar şimdi Şirince'ye geldik.
Şarap merak edenler beni takip etsinler indikten sonra hadi grup halinde yukarıya çıkalım.
İneceğiz.
Onun akabinde.
Sonra burada yemek yiyeceğiz. Serbest zamanımız olacak. Sonra otele geçeceğiz.
Burada indikten sonra değerli misafirler grup halinde yukarı çıkıyoruz.
Yemek yemeyeceğiz.
Ondan sonra serbest zamanı verip
Yemek
Otelde yiyeceğiz.
şarap merak edenler ise beni takip ediyor.
yemeyeceğiz mi?
Ben sizi şaraba mahzenlere yönlendireceğim.
Aperatif bir şeyler yiyin dedi.
İsterseniz dedi.
İstemeyeceğiz galiba. Arkadaşlar hava soğuk ama sonunda sabahtan beri güneş. Sonunda güneş çıktı. Arkadaşlar burası da şarap alacaklar için bir yer. Kumda kahve varmış şurada.
Bunlar meyve şaraplarıymış.
Bakın. Böyle. Mahzene indik şu an. Aynı tepkiyi bir daha versene. <laughs> Bir sürü aşırı... Oha üzüm üzüm.
Bunlar ne kadar böyle? Komple.
Deliririm ama.
Almak istedim ben çok şunu.
Oha aynı bizimkine benziyor.
Ver.
Aa bak. Bizimkinden.
Bunlardan almak istedim.
Arkadaşlar şimdi bir bayırdan Rum Kilisesi'ne gidiyoruz. Şarap mahzenlerine falan baktık çıktık işte. Dilek havuzu. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi kilisenin içine girdik. Böyle bomboş. Işıklandırmalı. Sadece şurada birkaç tane bir şey var. Onun dışında dışarıda dilek havuzu vardı. Başka bir şey yokmuş. Bomboş. Arkadaşlar bir tane daha mahzene girdik ve
Çek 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 anne çek çek.
<laughs> dikiş makinesi ve koltuk falan var. Şuradan da mahzene iniyor. Burada da çok güzel şeyler. Arkadaşlar bir takıcıda takı bakıyoruz. Böyle.
Aa, bak Berra. Bunlar da güzel. Biraz daha indirsin.
Annemin aklı bakırlarda. Kolyelere bak. Ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Evet. Sen Roma döneminde falan yaşamalıymışsın.
Ya ben o Efes Antik Kenti'nin şeyiydim işte. Otobüse biraz geç kaldık biz. O sırada şey alıyorduk hediyelik. Emir'e şöyle tilki bir anahtarlık. Sonra Erva'ya ördek. Ben de Hello Kitty aldım. Çok tatlı değil mi? Hemen takalım. Bakın böyle.
Çok tatlı oldu. Bir de magnet almıştık ama şu an onlar çantada ve aşırı yoruldum. Şu an otele göstermedim buradan aldıklarımızı.
Onları gösterdin ya. Ha buradan.
Otele gideceğiz. Sonra orada devam ederim. Sabah 6.30'da falan uyanmam gerekecek. Çok fazla da şey yapamayacağım. Arabadan indik artık. Otele geçeceğiz. Bir sürü çanta var. Ah, gösteremiyorum da. Arkadaşlar burası da denizmiş bu arada. Otelimiz de burası. Güzel görünüyor. Bakacağız. Arkadaşlar oda kartımızı aldık. Asansör bekliyoruz. Asansördeyiz. Vay canına.
Her anı değerlendiriyor.
<laughs> Başlat.
O şey YouTube. Başlattım.
Kartı da buraya koyarız. Arkadaşlar hemen bir oda turu yapacağız. Sonra da yemeğe ineceğiz. Şöyle iki tane yatak var. Klimayla uğraşıyoruz. 2 saattir açılmıyor. Burada bir televizyon var. Buradan bir balkona çıkıyor. Denize bakmıyor ama ne yazık ki. Sonra burada dolap var. Ayna var. Böyle bence çok güzel bir oda. Şöyle bir banyosu. Şimdi klimayı halledemediğimiz için onu aynı şekilde bıraktık ve odadan çıktık. Yemek yemeye iniyoruz. Utanıyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Klimayı hallettik.
Odaya gelin.
Düzeltiyorum. Hallettik. Bekleyeceğiz. Eğer odayı ısıtmazsa oda değiştireceğiz.
Olmazsa oda değiştireceğiz. Heh.
<laughs>
Varmış tabak zaten. Niye biz tabak aldık ya?
Şimdi yemeklerimizi aldık. Odaya çıkıyorum. Yemeği bitirdik. Odaya çıkıp montumu alacağım ve markete gideceğiz. Niye merdiveni kullanıyorum şu an? Asansörle gitmek yerine 5. kata bilmiyorum ama tek başıma asansöre binmekten korktum. Halledilmiş bu arada. Zaten bir sorunu da yokmuş. Yeni açıldığı için öyle oluyormuş. Ay yapışmadı buraya. Neyse biz arkadaşlar yanımıza şey almamıştık. Küçük şampuan koymak için bir kabımız falan yoktu. Ay nefes nefese kaldım. O yüzden şampuan ve duş jeli falan almamıştık. Diş macunumuz da yok. Şimdi çıkıp biraz hem dolaşacağız hem de market bulursak şampuan, diş macunu veya duş jeli bir şeyler artık alacağız. Bakacağız yani şimdi montumu giyip çıkacağım. Bu kadar.
Şurası otel ve şurası deniz. Asla gözükmüyor ama şu an şuralar deniz. Kadınlar plajıymış burası. Böyle sokaklar çok tatlı değil mi? Sağda deniz var. Çok hoş şu an. Yaz mevsiminde tatilde dışarı çıkmışım gibi hissettiriyor ama kış. Ve her yerde böyle köpekler <laughs> var. Çok tatlı. Bizim ekip de buradaymış bu arada bir kısmı. Böyle bayağı kalabalık geziyoruz şu anda. Market bulabileceğimize dair bir inancım yok. Ama umarım buluruz çünkü şampuana ihtiyacımız var. Banyo olmam gerek. Buralarda arkadaşlar full böyle eğlence mekanları falan var. Market aradığımız yere bakın yani ama bulma ihtimalimiz biraz düşük. Sanırım başka birilerinden isteyeceğiz. Sonunda bulduk. Ve biz ters tarafa yürüyormuşuz. Diğer taraftaymış market. Ve buradan umarım şampuan alacağız. Başka abur cubur bir şeyler de alabiliriz. Sallama çay alacakmışız. Kettle vardı çünkü otelde. Neyse. Çok üşüdüm bu arada. Şimdi otele gittikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi banyo falan filan olduk. Ve bitki çayı yaptım. Çok güzel. Kayısılı. Neyse. Bu ilk gün bu kadardı. Yarın 6:30-7 gibi falan kalkacağım. Çünkü kahvaltı 7'de başlıyormuş ve 9'a kadar ve biz 9:15'te tekrardan otobüste kalkacağız. Ve Mandalina Festivali'ne gideceğiz yarın. <coughs> Yarın daha yorucu olabilir. Bir fikrim yok. Şimdi çayımı içip anneme de fotoğraf atıp sonra bir ben de fotoğraf bakacağım falan ve yatacağım. Bu kadar. İlk günümüz bu kadardı. İyi geceler.